Peygamberimizin paylaşılamayan eşyaları. Çocuklar onun eşyalarından birine sahip olabilmek için birbirleriyle yarışırlardı. Bunu bilen Peygamberimiz onları mutlu etmek için her birine bir eşyasını hediye ederdi. Mesela Enes'e su içtiği cam bardağı vermişti. Bu bardağı ona Mısır hükümdarı Mukavvıs göndermişti. Enes onu gözü gibi koruyordu. Sevgili Peygamberimiz bir gün yoldan geçerken küçük bir erkek çocuk koşarak yanına geldi. Uzanıp minik elleriyle Peygamberimizin sırtındaki hırkayı çekiştirmeye başladı. Sevgili Peygamberimiz dönüp ona sordu. Sen kimsin bakayım? Ben Ümmül Hakem'in oğluyum. Peki hırkamı neden çektin? Annem üzerinizdeki hırkayı alıp ona götürmemi istedi. Canlar canı Peygamberimiz gülümsedi. Usulca hırkasını çıkardı, çocuğa uzattı. Al, bunu annene götür. Onu ortadan ikiye bölsün. Yarısını kız kardeşine versin, yarısını da kendisi örtünsün. Çocuk hırkayı aldığı gibi sevinçle oradan uzaklaştı. Sevgili Peygamberimiz ise dilinde dualarla onun ardından bakıyordu.